Araya dağlar koydun araya.
Şu hisler mevzusunu konuşalım.
Hisler mevzusunu
Bazı sevdalar böyledir yenge.
Kimsin sen?
Ben nasıl dayanayım bu dermansız
Kavuşamazlar.
İnşallah sen de sevdalanırsın da
yaraya, biz bize yaşar iken dağlar koydun araya, dağlar koydun
kavuşamazsın demeyeceğim. O bedduayı düşmanıma etmem.
Bedduana lüzum yok.
araya, dağlar koydun araya.
Ben kendim beceririm kavuşamamayı.
Efkar üstüne efkar, derdimden öleceğim.
Ne aklım
Trabzon'da da Esme var, Adil var.
Aralayar perdeni, kapından geçeceğim.
ne kalbim. Ama sen de varsın. Karadeniz'de kalmasın.
Aralayar perdeni, kapından geçeceğim.
Hayaller ve hayatlar.
Efkar üstüne efkar, derdimden öleceğim. Aralayar perdeni, kapından geçeceğim.
Hadi gidiyorum bak. Sonra arkamdan ağlama doktor hanım.
Aralayar perdeni, kapından geçeceğim.
Doktor hanım. Hapse attırdım. Adamın kızına sevdalıyım. O kadar.